I S O dokuz bin bir belgesi olduğu için bana gübre güven verdi. Toprak T V'de seyrettim. İrtibat kurduk arkadaşlarla. Kargoyla getirttirdik. Ağaçlar çiçek açtığında meyveye yeni dönüyorken biraz çiçekten sıyrıldığı zamanlar birinci uygulamayı ilaç makinesinin tankeri temizledik. Gün battıktan sonra geldik. Ağaçta uygulamayı yaptık. Biraz artan da toprağa kullandık. on beş yirmi gün sonra geldik. Bayağı bir meyve tutumu oldu. Gördüğümüz ağaç aşıdan sonra dört yaşında. Meyve Napolyon.
Adı ne, adı ne bu ağacın?
sıfır dokuz yüz Napolyon.
Napolyon.
İhracata uygun Napolyon.
Kirazı yapıyorsunuz.
Kirazı.
E, ama e, son dönemlerde üç dört yaşında da kiraz verimi olabileceğini söyleyen insanlar var piyasada. Yani bu işi yapan.
Onlar bodur anaçlı. Bunlar bodur anaçlı değil.
Ha değil.
Bunlar kuş kirazı. Bodur anaçlı değil bunlar.
Hmm. Yani aslında bodur gibi ürün mü ver demek istiyorsunuz şimdi?
Evet, bodur gibi ürün veriyor.